Merhaba değerli izleyenler. Osmangazi Belediyesi'nin projesi olan medya buluşmalarıyla karşınızdayız. Hem yurt hem dünya hem bu anlamda Bursa gündemini bir kez daha masaya yatıracağız. Merak ettiklerimizi soracağız ve tabii ki basın anlamında da Bursa'da yerelde neler oldu, hem ulusalın yansıması nasıl yankı buldu yerelde de bunları da soracağız. Satır başlarında vermiş olduk.
Hanlar bölgesini kamuoyuna açan çalışmalardaki son rötuşların. Merhaba. Bursa açısından 2025'e baktığımızda en önemli olay bana göre Bursaspor'un şampiyonluğuydu. 3. Lig'den 2. Lige çıktı. Yine iyi gidiyor takım. Bu yılda şampiyon olacağını düşünüyoruz. Bursa basını açısından da önemli. Türkiye basını açısından da önemli. Basın cendere içinde görev yapmaya çalışıyor. Yerel yönetimler açısından baktığımızda bana göre Bursa'nın en önemli olayı Arap Şükrü'de düzenlenen, yapılan yeni düzenleme. Arap Şükrü Sokağı tarihi niteliklere sahip bir bölge olmakla beraber sonradan yapılan sundurma benzeri camekanlı yapılarla 1 metrelik bir dar geçit haline dönüşmüştü. Osmangazi Belediyesi'nin orada yaptığı çalışmayı çok değerli buluyorum. Turistik açıdan bir yandan Arap Şükrü Sokağı eski niteliğine, tarihi niteliğine kavuşurken bir yandan da güvenlik açısından da yangın benzeri konularda güvenlik açısından da orada gereği yapılmış oldu. Hanlar Bölgesi'nde yapılan çalışmaların son şeklini almış olması. Eski Bursa ile yeni Bursa orada kucaklaşmış oldu. En son yapılan otoparklar ve çevre düzenlemesiyle beraber oradaki çalışmaların tamamlanmış olması çok önemli.
İktidarın sürekli oy kaybettiği, muhalefetin güçlendiği bir şey görüyoruz ama önümüzde bir yakın bir seçim göremiyoruz. Ekonomik olarak da Mehmet Şimşek'in uygulamış olduğu, yani talebi kısacağız ve bu şekilde enflasyonu düşüreceğiz üzerine kurulu bulunan ekonomi politikası neredeyse iflas etmiş vaziyette. Neden? Çünkü talebi durduracağız derken 30 milyon insanı yoksullaştırdılar. Orta sınıfı çok ciddi şekilde yoksullaştırdılar. Belki de Türkiye'de ilk kez açlık sınırının altında bir emekli maaşı, açlık sınırının altında bir zamlı olmak koşuluyla bir şey görüyoruz. Asgari ücret görüyoruz. Dün çok önemli bir açıklama yaptı Ankara Sanayi Odası Başkanı. Dedi ki 90'lı yıllardan beri ilk kez Türkiye'de sanayinin gayri safi milli hasıla içerisindeki payı %38 iken şimdi %20'lere, 19.8'lere düştü diye. Yani üretmeyen bir Türkiye'ye doğru gidiyoruz. Yarı yarıya azalmış. Dolayısıyla ben ekonomik olarak da iyi görmüyorum.